Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt halı yeridir. Kardeşler halı yeri. Şöyle gördüğünüz gibi adres Hasankeyf durağı ve stat yolundadır. Şöyle gördüğünüz gibi halı yeri yazılıyor. Şimdi size bir adrese göstereceğim. Adres şurası Hasankeyf durağı yanındır. Şurası Hasankeyf durağı. Doğubayazıt Giyim Çarşı'nın biraz ilerisinde. Şu tarafta Doğa Eczanesi yazıyor. İlerimizde stat yoludur. Stat yolu, şimdi içeri geçeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, Doğubayazıt'ta çeşit çeşit buradaki mağazalar bulunuyor.
Kerbela'yı adım adım yürüdüm, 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 dost yürüdüm. Sana geldim Can Hüseyin, merhaba, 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 dost merhaba. Su içmedim, yudum yudum kurudum, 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 dost kurudum. Sana geldim Can Hüseyin, merhaba, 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 dost merhaba.
Ben düşmüşüm şu alemin derdine, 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 dost derdine. Canım kurban erenlerin yoluna, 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 dost yoluna. Gözlerimden su getirdim gönlüne, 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 dost gönlüne. Sana geldim can Hüseyin, merhaba, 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 dost merhaba.
Abi bir nevi fabrika.
Bu çok
Bizimki gerçekten de bir nevi fabrika.
çok güzel. Maşallah. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit.
Bir dakika abi, ben şimdi açacağım tek tek sana.
Bu sarı renk çok güzel.
Evet.
Yani herkes tarafından beğeniliyor.
Aynen öyle abi.
Maşallah. Bu güneş vurduğu zaman renk değişimi oluyor mu?
Aynen. İstersen bu taraftan da bakabilirsin. Mermer desenli diyorlar buna abi.
Ha. Mermer deseni arkadaşlar.
Evet abi.
Şöyle gördüğünüz gibi şu tarafta başka bir renk oluyor, bu tarafta başka bir renk oluyor.
Aynen öyle abi.
Yani sıcağı güneşe göre renkleri değişiyor. İşte şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Duran tarafından Padişah Halı
Babam geldi mi? İyi.
Peki. Vedat. Hoş gelmişsin.
Heh. Hasan
Ben arka tarafa geçeceğim. Arka tarafa geçeceğim.
Burayı da gösterebilirsin Vedat abi. Burada da çok güzel bu desenlerin var ya, tane tane.
He, ben orayı gösterdim hepsini.
Hatta bizde her zaman farklı desenler gelir.
Hı hı, evet.
Çeşit çeşit. Bakın. Burada hemen hemen arayıp da bulamayacağın renk yok.
Bütün çeşit bulunuyor.
Burası merinos, dinar su, ondan sonra aksu, normal bildiğimiz jel.
Hı hı, evet. Hı hı, evet.
Altları mesela bakın burada merinos yazar. Yani kısacası merinos olsun, dinar su olsun, ondan sonra aksu olsun, bizim bildiğimiz normal jel. Bunlarda çeşit asla eksik olmaz bizde. Yani gerçekten de ne ararsan var. Buyurun, istersen tek tek kontrol ettirebilirsin. Hatta daha iyi merinoslar da var bizde. Bir de rulo bölümü var.
Hayır.
Kalın da olanlar istersen buyurun bir de oraya bakalım.
Bu tarafa mı?
Heh. Bakın mesela bu yeni gelen desenler. Bak. Bu tarafa gel istersen. Sade desenlerimiz. Bunlar hep kesme rulolar. Gerek koridor olsun, mutfak olsun, yatak odası olsun hepsi hatta yatak odasına özel bile kesimimiz oluyor. Bakın bu desen yeni gelmiş. Bizde bambu çeşidi de var. Bambunun beyazı var, krem rengisi var. Ondan sonra bir de post halılarımız var. Kremi olsun, pudra desenli olsun, onu da göstereceğim hatta.
Bu koridor içindir.
He, koridor için. Koridor, salon, yatak odası, bunların hepsine bunlar yapılır.
Ha.
Bunlar kalın olan halılar, rulolar. Kalın rulolar. Ondan sonra Emir. Şunu tut bakın baba. Gel buraya. Emir bakın. Şöyle. Bunların hem kalite olarak hem de kalın, yani gerçekten de kullanılacak bir markadır. Gümüş suyu, dinar su, ondan sonra merinos, bu çeşitlerimiz. Topla bunu Emir.
Ya bunu yeni çıkmışlar.
Yeni gelecek desenlerimiz çok var yolda.
Bunu yeni görüyoruz çünkü.
He, bunlar yeni geldi abi. Bunlar çok.
Bunu yeni görüyoruz.
Şu an yolda gelecek bir sürü desenlerimiz var abi. Gerçekten de burada bir hafta sonra yani tır bazına malımız gelir.
Evet. Evet.
Çekebilirsin oğlum.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi
Aferin. Ahmet. Mehmet.
beyaz.
Hı? Geçir. Bakın Vedat abi bu set de yeni gelmiş.
Şöyle.
Ama gerçekten de güzel desenler. He. Depoyu da sergilemişiz bu şekil.
Bu da aynen.
Hatta birazdan depoya geçebiliriz. Bakın bu desen de yeni gelmiş.
Çok güzel bir desen. Şöyle. Bu tarafa hangi renkler var?
Vedat abi bu yeni gelmiş. Bunu bir bakabilir miyiz?
Maşallah. Bakın bunu yeni görüyorum.
Açalım biraz. Biraz açalım. Sana da zahmet vereyim abi, kusura bakma. Yok sen bırak. Sen bırak abin baksın.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle bu çeşit yeni gelmiş.
Hep yeni desenler.
Gri, mavi, beyaz.
Evet. Bunun bak mermer desenlisi laciverti var. Mermer desenlisi sarısı var. Ondan sonra bu bölüme geçeceğiz. Daha bu bölümde çok desenler var. Hatta bunun 2-3 farklı deseni de var. Onu da depoya almışım.
Aynı bunlar.
He, tabii ki.
He, güzel.
Bu burada kalsın. Bunu bantlarız. Buraya geçelim.
Bu yeni gelmiş.
He, bak, bakın. Yeni gelen bu da onun bir farklı desenidir.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bunun sarı deseni de gelmiş mermerli. Bunun tüm abatı var.
Şu mu?
Biri var, 1,5'u var, 2 metresi var.
Bu herhalde bayağı kalın da öyle görünüyor.
He de bunlar kalın dolanlardır.
Aha.
Kalın dolanlar. Bakın şöyle hatta daha şık desen de var şey için.
Şunlar.
Evet. Vedat abi bizde bu sene bir de Sararlar marka da gelmiş. Bakın. Mehmet, Sararlar marka. Hatta burayı gösterebilirsin. Bakın. Şurada Sararlar marka yazar. Yani bu da bu sene bizim yeni ilave ettiğimiz marka. İstersen.
Bir de bunlar bunu da koridor için değil mi? Bunu da komple.
Burayı komple şimdi yarın değil öbür gün o işte dediğimiz mal komple buraya gelecek abi.
Buraya gelecek.
Ha, buraya bu bölümü alacağız. Hatta bu tarafı çekebilir misin? Mehmet.
Mehmet Bey.
Bakın Sararlar marka.
Mehmet Bey bir gelsin.
Heh. Mehmet Bey bak bu tek tek. Bunlar Sararlar marka. Bunlar o kalın olan rulolar. <clears throat> Kalındır rulolar. Şunlar. Şu gördüklerin hepsi yeni gelmiş. Ha, Vedat abi.
Çok güzel.
Bunun sarı deseni var. Tamam. Ha, bu gerçekten de desen çok. Bunun en çok zaten bizim Doğu Beyazıt'ta tutulan sarı desendir.
Sağ desen bir de beyaz arkadaşlar.
Sarı bir, bir de lacivert. Lacivert, mavi bunlar şey lacivert ne? Beyaz bir de sarı. Bunlar çok tutulan bir markadır. Diyebilirim hemen hemen her üçü de bizde var. Bu da yeni gelmiş. Nasıl diyeyim yani hakikaten Konuşarak anlatılmıyor. Çünkü gerçekten de desen çok var Vedat abi.
Aynen aynen. Gelip görebilirsiniz burada.
He. Ya buraya emin ol ki Doğu Beyazıt'ta yani biz böyle bir şey düşündük.
Yani dükkana gelip
Hiç kimse içeri girip de boş çıkmasın. Bunu düşünerek çeşitimizi getirmişiz. Yani kısacası varımız yoğumuz ne varsa buraya verdik ha.
komple hepsi halıda zaten.
He.
Halıdan başka bir şey yok.
Aynen öyle abi.
Biz şimdi depo mu geçeceğiz?
He abi geçelim depoya. Depoda çok güzel desenler var. Onlar da yeni gelmiş. İstersen buyur oraya gidelim.
Kamera aynen biraz devam etsin. Azıcık belli olsun diye.
He tabii ki tabii tabii. Tabii. Gel. Gidelim depoya.
Mehmet Bey
Bakın Mehmet Bey gel buraya. Bak bize post halı da var.
kamerayı kapatma direkt gelirsin.
He, post halı var. Bunlar da yeni gelmiş. Bununla pudrası var. Beyazı var. Ondan sonra grisi var. Bir de bunun kırmızısı var. Kırmızı da artık daha nereye atılıyorsa bilmiyorum ama. Gel.
Aynen şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyoruz.
Tabii abi reklam bizi. <laughs>
Sani başı.
Heh.
Şaka be. Bu da bizim kardeş esnafımızdır. Şöyle.
Doğrudur. Vatandaşlar sizi bekliyoruz.
<laughs> Bir şey diyeyim misin?
Abi Allah razı olsun.
Kendine bak, görüşürüz.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Sağ olasın, teşekkürler. Şöyle devam ediyoruz. Şu anda halı yerine geçiyoruz. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba Vedat Bey, nasılsın?
Teşekkürler. Nasılsın? Valla biz halı yere çekeceğiz.
Vedat abi burası da bizim depomuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi depoya doğru gidiyoruz.
Heh. Burası da bizim depomuz. Ne kanami?
Ama cuma cem akamoni.
Ne?
Cem ikinci el.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da kesim yeri değil mi?
Burada çalışma yerimiz Vedat abi. Burada overlock yapıyoruz. Burada saçak yapıyoruz. Yani dileyen mesela kendi eski halısını da getirip overlock yapıyoruz. Kaymaz kalın halılar değil de kaymazı burada saçak yapıyoruz. Yani kaymaz bile saçak oluyor bizde. İstersen kendi halını getirip saçak da yapabiliriz. Ondan sonra yeni gelen desenlerimiz burada var. İstersen buyur bakalım.
Yani şimdi Doğu Beyazıt'tan bazı eski şeyler var, buraya gitmişler.
Burada gördüğün hepsi farklı farklı desenler. Ha.
Onu gelip buraya yapabiliyorlar mı?
Tabii ki yapıyoruz. Onu o hem overlock'unu yapıyoruz hem de saçak dilerse saçak da yapıyoruz.
Ha, yapabiliyorsunuz.
Ha, yok yapıyoruz.
Başka halı olursa.
Tabii ki.
Arkadaşlar eğer halınız varsa buraya getirip yapabilirsin.
Ha.
Burası makine, her şey bulunuyor.
Aynen. Hem saçak hem overlock. Dileyen ne isterse onu yapabiliriz.
Evet.
Mehmet Bey,
Şöyle gördüğünüz gibi.
şöyle söyleyeyim. Bu set yeni geldi. Bakın bu set yeni gelmiş. Ondan sonra bu set yeni geldi. Burada gerçekten desenler çok. Yani ben ne anlatsam yani hep farklı desenler. Buyur istersen bu tarafa gel Mehmet Bey.
Bakın bunlar hepsi desen, hepsi model, hepsi yeni renkler. Yani kısacası Doğu Beyazıt'ta hakikaten çok çeşit olarak halı getirmişiz. İnşallah umarım istediğimiz gibi olur.
Maşallah çok güzel çeşitler var.
Ha, gerçekten de çeşit çok var abi. Buyur istersen bakın abi.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün her çeşit bulunuyor. Bir de bu arka tarafında 3 çizgili var.
Ha.
Şöyle gördüğünüz yer çok güzel.
Yeni gelecek malımız gerçekten de çok var abi. Bu bir hafta içerisinde gelecek.
Bir de bunda var değil mi?
Ha, sünger döşekleri abi onlar.
Sünger.
Evet, sünger olanlar.
Arkadaşlar eğer sünger döşekleri lazım olursa sünger döşeği de satın alabilirsiniz. Şöyle çeşit çeşitler var. Bu şeyleri de değiştirebilirsiniz. Yani buradaki renkleri de değiştirebilirsiniz. Böyle çeşit çeşitler var. Tabii ki bazen Doğu Beyazıt'ta çalışmak için gelen ekipler var. Bu ekiplere lazım oluyor. İsa Bey, Ağrı Doğu Beyazıt'a bazen gelen ekipler var.
Efendim abi. Ha, o genelde birçok bunu işçiler kullanır. Ha, dışarıdan gelip de işte atıyorum sünger çok nadiren bulunur bizim memlekette.
İşçiler kullanıyor. Aynen. Hı hı.
Biz de hemen hemen işte atıyorum yani kimse bir yere gitmesin diye ya da işte çeşit bulunmuyor. Doğu Beyazıt'ta hakikaten de çeşit bulunmuyor.
Aynen aynen.
O yüzden bir bulunduralım dedik.
Tabii tabii.
Ha, bizim branşımız değil ama hakikaten de yani getirdik şey değil.
Çünkü ona lazım oluyor. Yok, onlar bir ihtiyaçtır.
Satılıyor.
Doğu Beyazıt'ta bir ihtiyaçtır.
Ha, yok ihtiyaç abi yok. İhtiyaç.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çeşit çeşit paspaslar da bulunuyor.
Ha. Ha. Burası komple.
Burası da kesim yerine gidelim.
Ha.
Arkadaş şöyle gördüğünüz gibi burası kesim yeridir.
Evet.
Yani küçük olsa veya büyük olsa ona göre bir ayarlama yapılıyor. Bütün
Kesimi güzel. Hep burası overlock makinesi abi. Dışarıdan gelen halıları da yapıyoruz. Burası zaten saçak. Ha.
bir de bunlar da var.
Evet, onlar da var abi.
Şu. Şöyle gördüğünüz gibi bu da var. Bunun kaç çeşidi var?
Vallahi abi bilmem en az 10 tane deseni var onun abi ya. Hiç saymadım vallahi.
Aynı bunlardan. Ha. Evet, bunlar çok güzel. Bir de şu tarafta bir kesimleri yeri var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar saçak makinesi şöyle.
Evet. O da saçak makinesi abi. Evet. Saçak yapılıyor.
İsa Bey başka bir diyeceğin var mı?
Abi Allah senden razı olsun da.
Teşekkürler. Bir numaranı söyle, bir adresi net olsun.
İnşallah 500 abi Ağrı Doğubayazıt. Burası eski Tapu Kadastro'nun yanı Kardeşler Halı. Numaramı söylüyorum. 544 518 0302.
Evet arkadaşlar. Eğer halı almak isteyen buraya gelebilir. Ağrı Doğubayazıt kardeşler halı yeri.
Halı. Evet.
Burayı kapatalım.
Abi Allah razı olsun da sağ olasın.
Teşekkürler.
Çok sağ olasın.
Sağ olasın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Eline koluna sağlık.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Tamamdır.